Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlere Amazon ve B K M Kitap'tan yapmış olduğum kitap alışverişinden bahsetmek istiyorum. Grup okuması olarak okumaya karar verdiğimiz kitaplardan biri olan Adalet Ağaoğlu'ndan Dar Zamanlar serisini almak istiyordum. Fakat birçok sitede bu kitabın tek cilt olarak basımı var. Bir de bağımsız olarak üçüncü kitap satılıyor. Ben tek cilt olarak almak istemedim çünkü o şekilde çok daha okuması zor geliyor bana. Birkaç kalın kitapta bunu denediğim için bu üç cilt olarak sadece Amazon'da satılıyordu. Bu nedenle alışverişimin bir kısmını Amazon'dan yaptım. Üçlemenin ilk kitabı olan Ölmeye Yatmak, ikinci kitabı olan Bir Düğün Gecesi ve üçüncü kitabı olan Hayır isimli bu üç kitabı kısmet olursa okumayı düşünüyoruz. Sonrasında bahsetmek istediğim kitap benim için çok önemli. Şöyle, lisede bir arkadaşımdan ödünç bir kitap almıştım ve yetiştirme telaşıyla hızlı hızlı ve merak ede ede okumuştum. Okurken çok keyif almıştım, yazarın kalemini çok sevmiştim ama arkadaşıma bir an evvel verme telaşından ötürü hızlı hızlı okudum. Kitabı bitirdim ve çok sevdim. Hatta bir seri olduğunu duyunca çok mutlu olmuştum. Fakat ben yıllar içinde kitabın ismini unuttum, yazarın ismini unuttum, hatırlamaya çalıştım, araştırdım, bulamadım. Hiçbir şekilde bulamadım. Yani hafızamda kitabın ismini geri getiremedim. Bir gün YouTube'da bir video izledim ve o videoda bahsedilen kitabın benim okuduğum kitap olduğunu, yazarı o şekilde anladım. Videoyu çeken kişiyi hatırlamıyorum ama gerçekten bunu öğrendiğim için çok mutlu olmuştum. Bahsettiğim kitap Ali Teoman'dan Uykuda Çocuk Ölümleri. Bu kitabı söylediğim gibi lisede okuyup çok sevmiştim fakat altını çize çize okumak adına tekrardan almak istedim. Özellikle bu kitabı okuduktan sonra üzerine detaylı olarak konuşmak istiyorum elbette. Ali Teoman, Konstantiniye Üçlemesi adını verdiği üçlemenin ilk kitabı olarak Uykuda Çocuk Ölümlerini yazıyor. İkinci kitap olarak Kara Delik Güncesi ve üçlemenin son kitabı olarak da Gecenin Atları geliyor. İnşallah önümüzdeki ay üçlemenin diğer iki kitabını da almak istiyorum. Konstantiniye üçlemesi bağımsız olarak da okunabilir fakat birbiriyle bağlantılı karakterler zaman ve mekan dolayısıyla arka arkaya okunduğunda ben daha anlaşılır bir bütün olacağını düşünüyorum. Ki muhtemelen yazar da boşuna üçleme olarak yazmamıştır. Amazon'dan aldığım kitaplar bu şekildeydi. B K M Kitap'tan üç tane kitap aldım. Okul grubuyla birlikte okuyacağımız ve üzerine konuşup sohbet edeceğimiz kitap olan Bütün Beyinli Çocuk adlı bu kitabı aldım. Okul grubuyla birlikte daha çok ebeveynlik ve eğitimle alakalı kitaplar okuyoruz. Sonrasında okuma grubundan tavsiye edilen Tormesli Lazarillo adlı bu kitabı aldım. Bu kitap yazarı belli olmayan bir kitap ve okuma grubundan keyifli bir okuma olduğu söylendiği için ben de sepetime eklemek istedim. B K M kitaptan aldığım son kitap, Gül'ün adında da ismi geçen ve son zamanlarda sıkça görmüş olduğum bir kitap olan ve yine okuma grubunda çok güzel bir kitap olması sebebiyle tavsiye edilen Abelard ve Heloise adlı bu kitabı aldım. Helikopter yayınlarından çıkan bir kitap ve gerçekten incecik bir kitap.
İyi geleceğini düşünüyorum. Kitaplığıma eklenen son kitap ise okuma grubundan Oya abladan bana hediye olarak gelen bir kitap olan Kadınlar Ülkesi. Ben İthaki'nin bilim kurgu serisini çok seviyorum ve Kadınlar Ülkesi benim merak ettiğim bir kitaptı. Kendisi aldı, okudu ve sağ olsun benim merak ettiğimi bildiği için ve benim de bu kitapla alakalı fikirlerimi merak ettiği için kitabı bana hediye etti. Bunun için buradan da çok teşekkür ediyorum. Ben de bu kitabı en kısa zamanda okuyup kendisiyle üzerine sohbet etmek istiyorum. Dilerim nasip olur. Benim bu ay kitaplığıma eklenen kitaplar bu şekilde. Okuduktan sonra yorumlarımı sizlerle paylaşmak istiyorum. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle kalın, sağlıkla kalın, kitaplarla ve hoşça kalın.